Ve insanlara diyorum ki sakın diyorum o linke tıklamayın. Aklıma geldi. Linke tıklamayın. O bir diyorum şey, dolandırıcılık linki, sizin bütün hesaplarınızı, her şeyinizi ele geçirebilirler.
Dolandırıcılık.
Geçirirler mi geçirmez mi bilmiyorum ama sıkıntılı. O diyorum ben diyorum e, karayollarının sahibi değilim ki yani ya da köprünün sahibi değilim. Ben nasıl size böyle bir şey gönderebilirim ve para talep edebilirim?
Veya hukuk bürosu değilim, icra açmadım.
Hiçbir şey değilim. Yani benim zaten işim de olmaz, onu bırakın. Yani böyle şeyler, böyle kurumlar bir banka hesap numarası verir, bir şey verir ya da bir ödeme e, şeyi verir, adresi verir. Oraya ödersiniz.
Belirli bir yere, kişisel hesaba değil, şahsa değil, bir firma.
Tabii. Kişisel, tabii tabii.
Özellikle e, Instagram'dan yapılan kapıda ödemeli alışverişlerde cayma hakkınızın olmadığı gibi bir şeyden bahsediliyor. Hayır, cayma hakkınız var. E, ürünü muhakkak açtırın e, görevli önünde. Ürün hasarlı veya sizin beklediğiniz ürün değilse tutanak tutturun, geri iade yollayın. İade oluşturun, asla kabul etmeyin. Ürünü aldınız, kabul ettiniz ama baktınız beğenmediniz, hoşunuza gitmedi veya e, istenilen performansı göstermiyor veya size vaat edilen markanın sahtesi olduğunu, yani ürünün orijinalini alırken replik olduğunu anladınız. Yine eski e, kanunda on beş gün diye geçiyor ama en son tahkimde benim hatırladığım, şu an emin olmadığım için direkt onu söylemiyorum ama otuz güne çıktı diye biliyorum. Yine de on beş gün kesin olarak süreniz olduğunu bilin ve cayma hakkıdır bu. Hiçbir şey söylemeden ürünü iade edip paranızı geri alabilirsiniz. Tabii ki ürüne zarar verilmediği koşulda.
Güzel.